18 Şubat 2024 Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle devam ettiğimiz bir gündeyiz. Gene iletişimin bol bol aktığı, <laughs> öğrenmek istediklerimiz, merak ettiklerimizle alakalı bilgi sahibi olmak, yazmak, çizmek, konuşmak gibi enerjileri çok rahat çalıştıracak olduğumuz bir tema çalışıyor ayın İkizler Burcu'ndaki seyrinde. Güne ayın Kiron'la arasındaki olumlu görünümle başlıyoruz. Bu da güne şifa ve şifalandırma çalışmalarıyla start verebilecek olduğumuzu anlatıyor. Dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapabilecek olduğumuz gibi kendi içimize dönmek, kendi içimizde belki bugüne kadar yüzleşmekten korktuğumuz, görmekten korktuğumuz, orada var biliyorum ama çok da oralara girmek istemiyorum. Çünkü oralara girersem yüzleşmekten korktuğum derin konular beni bekliyor dediğimiz alanlarla alakalı çalışmalar yapmak için uygun bir zaman dilimi. Aslında bu alana girmek, artık yüzleşmek, burada bu konu neyse, halledilmesi gereken bu konu neyse, bununla alakalı o yüzleşme ve şifa çalışmalarını yapıp kapamak. Çünkü Ay Kiron enerjisi başkalarına yardım etmeyi de anlatır. Yani etrafımızda maddi ya da manevi anlamda yardıma ihtiyacı olana el uzatmak, ona rehberlik etmek, ona yol göstermek, onu cesaretlendirmek, harekete geçecek olduğu konularla alakalı o gücü, eforu kendisinde bulabileceğini gösterebilecek olduğumuz bir enerjiyi de çalıştırmayı sağlar. Ama önce kendimizle alakalı bir şeyleri halletmeliyiz ki başkalarına faydamız dokunabilsin. O yüzden önce kendimizle alakalı bu çalışmaları yapmak, kendi yaralarımızı iyileştirmek, kendimizle alakalı farkındalık enerjisini çalıştırarak ilerleme içerisinde olmak tabii ki her zaman daha büyük artıları ve avantajları da beraberinde getirecektir. O yüzden kendimiz adına ruhsal ve spiritüel çalışmalar içerisinde olmak, yaralarımızı sarmak için günün ilk enerjisini kullanabiliriz. Uyandığımız andan itibaren akışta kalabilecek olduğumuz bir temayı çalıştırmakta fayda var açıkçası. Sonrasında öğle saatlerinde Ay Merkür arasında olumlu bir görünüm devreye girecek. Konuşmak, sözleşmeler, yazışmalar, toplantılar, başvurular, işte yakın yerlere yapacak olduğunuz seyahatler, sevdiklerinizle bir araya gelip keyifli vakit geçirebilecek olduğunuz temaları Çalıştırmak adına çok uygun bir zaman diliminde olabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz bir konu vardır ne zamandır. Bununla alakalı işte ne zaman acaba başlasam, ne zaman start versem, başvurusunu yapacağım ama tam uygun zaman ne zamandır bilemiyorum dediğiniz konular varsa bunun için bugünün öğlen saatlerini çok rahat değerlendirebilecek olduğumuza işaret ediyor gökyüzü. İşte git başvuru yap, yaptığın başvuruyla alakalı olumlu geri dönüşler olacaktır zaten. Bilgi paylaşımları için çok uygun bir zaman dilimi. İşte kurslar, seminerler, webinarlar, atölye çalışmalarına katılmak ya da bunlarla alakalı duyurular yapmak. Siz bazı konularla alakalı işte yapmış olduğunuz konularla ilgili duyuru yapmak istiyorsanız, o konuyla alakalı bilgi paylaşımı içerisinde olmak istediğiniz bir enerjiyi çalıştırıyorsanız, gene öğle saatlerindeki bu Ay Merkür arasındaki görünüm destek veriyor. Çok rahat değerlendirebilirsiniz. Sevdiklerinizle bir araya gelip böyle küçük ama keyifli dedikodular yapmak, kimseye zarar vermeyecek şekilde tabii ki. Keyif alacak olduğunuz o iletişim konularını, alanlarını çalıştırmak adına da uygun bir zaman diliminde olunacak olduğunu gösteriyor. Ay Merkür arasındaki olumlu görünüm öğle saatlerinden itibaren. Sonrasında Ay Neptün karesi devreye girecek akşam saatlerinde dikkatli olmamız gereken bir zaman dilimine işaret ediyor. Özellikle ilişkiler adına aldanma, aldatılma gibi enerjiler var. Dolandırılma enerjilerine çok dikkat edin ne olur. İşte akşam saatlerinde alışveriş yaptığınız internet üzerinden işte yapabilirsiniz ya da işte başka bir şekilde paranızı kullandığınız, kartlarınızı kullandığınız yerlere lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. Yanılgılara, hatalara çok açık bir enerjide olacak olduğumuz için kayıplar verebiliriz. Maddi ve manevi anlamda kayıp verme enerjisinin açık olduğunu anlatıyor. Biraz bu belirsizlik enerjisi, biraz bu kararsızlık enerjisi. Her duyduğunuza da inanmayın. Yani evet, hani ilişkilerle alakalı böyle aldanma, aldatılma, yanılgıya düşme bir enerjisi var ama işte atıyorum siz önünüze bir şey düştü. O anda verecek olduğunuz ya da gördüğünüz şeyin çok da doğru olmadığı, onun altında başka bir şeylerin de hiç ummadığınız ya da fark etmediğiniz şekilde çıkabilecek olduğunu unutmayın lütfen. Böyle bir enerji çalıştırır çünkü. Çünkü Neptün belirsizliktir, Neptün böyle fludur, netlik yoktur Neptün'ün olduğu yerde. O yüzden hayati ve radikal kararlar almamaya, böyle ani fevri bir anda davranmamaya özen gösterin. Ay ikizlerde dedikodu demektir. Her duyduğunuza inanmayın. Her gelen dedikoduya evet doğrudur deyip atlamayın. Yanılırsınız, haklıyken haksız yere düşersiniz. O balon elinizde patlar gibi durumlar içinde kalabilirsiniz. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Bu enerjiyi nasıl kullanabiliriz?
Tabii ki belki içimize dönmek, Neptün çünkü şifa ve şifalandırma çalışmaları içerisinde olabiliriz. Yardım ve yardımlaşma temalarını harekete geçirebiliriz. İşte mesela ne yapabilirsiniz? Bir kendinizle alakalı bir enerjiyi temizlemek istiyorsunuz diyelim. O enerjiyi temizlemek adına bugün sosyal platformlar üzerinde yardım kuruluşlarına yardımlarda bulunabilirsiniz. Mesela kız çocuklarını okutmak gibi, ne bileyim ben hayvan barınaklarına yardım etmek gibi, ağaç dikmek gibi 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 aklınıza ne geliyorsa ya da sizin gönlünüzden ne geçiyorsa bunları yaparak kullanabilirsiniz. Yaratıcılık gerektiren bir temayı çalıştırmak adına aslında her ne kadar açı sertse de güzel, yani yaratıcılığı çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. O yüzden mesela sanatla uğraşanlar, yaratıcılık gerektiren işlerle uğraşanlarınız varsa bu sanatsal ve yaratıcılık gerektiren konularla alakalı yeni bir projenin ortaya çıkması, böyle yeni bir aklınıza bir fikrin gelmesiyle beraber böyle bir şeye başlamak gibi bir tema çalışabilir açıkçası. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Biraz daha içimize dönmek, duygusal ve ruhsal bağımlılıklarımızdan kurtulmak, özgürleşmek, kendimizi fark etmek, Yaradan'la bir olmak, kendi tekamül yolumuzda ilerlerken neyi ne şekilde yaptığımız ya da yapacak olduğumuzla alakalı bir farkındalık, bir uyanış kazanmak istediğimiz konularla alakalı bu şekilde olumlu çalıştırabiliriz. Ama onun dışında yanılgılara, aldanmalara, aldatılmalara, dolandırılmalara, yalana, dolana, dedikoduya, hatalara, alışveriş yapacaksanız paranıza, ağzımızdan çıkana, neyi vaat ettiğimize karşı dikkatli olmamız gerektiğinin altını çiziyor. Bazı skandallar falan duyabiliriz burada. Çünkü ay ikizlerde ama çok doğru da olmayabilir, altı boşalabilir, unutmayın. Dedikodudan uzak duruyoruz. Her duyduğumuza, her gördüğümüze inanmıyoruz. Hemen atlamıyoruz. Önce bir bakıyoruz, araştırıyoruz, soruyoruz, soruşturuyoruz. Bir kişiden aldığımız bilgiyle hareket etmek yerine birkaç kişiden teyit ederek hareket etmeye özen gösteriyoruz. Ve mümkünse de hayati, radikal ve önemli kararlar almıyoruz akşam saatlerinden itibaren. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ve tabii ki yorum yapmadan da geçmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.